Hadi gezeceğiz. Bol bol gezeceğiz.
Yaz tatili başladı. Kurban Bayramı için tatilde dokuz güne çıkarıldı. Vatandaşlar memleketlerine gitmek veya tatil yapmak için terminalin yolunu tuttu. Bursa Terminal'de yine yoğunluk vardı. Bilet konusunda bazen sıkıntılar da yaşandı.
Vallahi bulamadık. Balıkesir'den direkt Mersin'e bilet bulamadık. Balıkesir'den eee, Bursa'ya bulduk. Bursa'dan da şey Bursa e, Ankara'dan da Ankara'dan da tekrardan Mersin'e bulduk. Aradık. Ek sefer de açmadılar. Mecbur aktarmalı olarak bilet bulduk. Dönüş biletini de aktarmalı bulduk. Mersin, Ankara, Ankara, Balıkesir.
Bursa Otogar Esnaf ve Çalışanları Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği Başkanı Yılmaz Ataş, pandemi süreci ve deprem felaketlerinden sonra terminalde ilk kez bu derece yoğunluk yaşandığını vurguladı.
Şu an diyebiliriz iki bin on dokuzdan, yani depremden sonra ilk yakaladığımız kalabalık diyebiliriz. İşte bunda e, gerek yerel seçimler, genel seçimler olsun, okulların tatili, bayramın tatili, hepsinin yaz tatili, hepsi birleşince bu yoğunluk ortaya çıktı. Yani yıllar sonra ilk defa böyle bir e, üç beş gündür yoğunluk yaşıyoruz. İnşallah bunu daha uzun süreceğini de umut ediyoruz.
Ataş, bilet fiyatları hakkında da bilgi verdi.
En ucuz bilet şu anda iki yüz yirmi T L'den tut dokuz yüz, dokuz yüz T L'ye kadar bilet var. İşte Van gibi uzak yerler, işte İzmit gibi kısa yerler arada değişiyor. üç yüz, beş yüz, altı yüz.